Gençler, bugünkü dersimizin konusu günümüzün de aynı zamanda konusu. Bu içinde bulunduğumuz günümüzün anlamına uygun bir ders konusu. İçeriği seçtim size: İstanbul'un fethinin nedenleri ve sonuçları. Gençler, bugünkü ders hazırlığım buna göre. Ben size öncelikle İstanbul'un fethinin nedenlerini anlatacağım. Sonra Osmanlı Devleti'nin bu fethi için yaptığı hazırlıkları anlatacağım. Ardından Bizans'ın İstanbul'un fethini önlemek için yaptığı hazırlıkları. Ardından da bunun akabinde de İstanbul'un fethinin hem Türk tarihi açısından hem de dünya tarihi açısından sonuçlarını anlatacağım. Şimdi gençler, öncelikle İstanbul'un fethinden önce bahsedelim. İstanbul asırlar boyunca, tarihsel süreç boyunca birçok devlet adamı, birçok imparatorun hayalini süsleyen bir şehir olmuştur. Ortaya çıkan birçok devlet adamına göre dünya tek bir merkez olsa, ki bu Napolyon Bonaparte söylüyor, dünya tek bir merkez olsa başkenti İstanbul oluyor diyor. Şimdi gençler, İstanbul geçmişte tarihsel süreçte defalarca kuşatılmış, alınamamıştır. Bu fethinin alınamamanın gerçekleşmesinin temel nedenlerinden biri İstanbul'un etrafındaki büyük, yüksek surlardır. İstanbul'un fethinin Osmanlı tarihi açısından nedenlerine bakalım. Bir, gençler, bir kere Osmanlı Devleti'nin Avrupa toprakları arasında toprak bütünlüğünü bozuyordu. İki, Akdeniz, Marmara ve Karadeniz ticaret yolları açısından çok önemli bir konuma sahipti. Diğer bir husus ise en önemli husus, bence en önemli hususlardan biri de sevgili gençler, Peygamber Efendimizin hadisiydi. Ne diyordu Peygamber Efendimiz o hadis-i şerifinde? İstanbul'u fetheden asker ne güzel asker, İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutandır. Aynı zamanda Bizans Osmanlı şehzadelerini Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtmakta ve sürekli Osmanlı'da bir karışıklık yaşatma peşindeydi. Neticede dönemin padişahı 2. Mehmet, ki İstanbul'u fethettikten sonra biliyoruz ki Fatih unvanını alacaktır. Fethi için bir takım hazırlıklara girişti. Tabii ki daha önce defalarca İstanbul'un fethi için çeşitli devletler tarafından kuşatıldığını, alınamadığını biliyoruz. Fatih de buna binaen yaptığı tecrübeler sonucunda İstanbul'u fethetmek için geçmişteki birçok devlet adamının yaptığı hazırlıkların ötesinde hazırlıklar yapmıştır. Birçok planlamalar yapmıştır. Şimdi bunlara